Ya vallahi çok kıskandım güzelim. Şu okulda senelerdir ne entrikalar çeviriyoruz. Daha bir kere polis getirtmeyi başaramadık. Alev! Ne var orada, ne gülüyorsun öyle?
O kadar içten sarıldı ki kendimi cennette gibi hissettim.
Ne cenneti, ne diyorsun sen ya?
Berna, ben aşık oldum.
Hah, bir bu eksikti. Kime aşık oldun? Kim bu talihsiz genç?
Bora.
Ne? Kızım sen delirdin mi? Ben bir saattir ne anlatıyorum sana?
Bilmem, dinlemedim.
Bütün okul Bora'yı konuşuyor. Çocuk seri katil.
Ne?
Ay.
Aşk olsun Gülçin. Yani Erol Bey anlatmasa olanı biteni öğrenemeyeceğim.
Biz de bir şey anlamadık ki teyze. Bir anda polisler kapıya dayandı.
Şu hale bak. Bir katilimiz eksikti. O çocuk bundan sonra sizde kalamaz.
Merak etme teyze, biz de öyle düşünüyoruz.
İyi bari. Bu arada size güzel bir haberim var. Telaştan söylemeyi unuttum.
Güzel bir haberim var demem bile yeterince güzel bir haber şu anda teyzeciğim. Ne oldu?
Disiplin kurulu kararı akşamüstü elime ulaştı.
Ne?
Sadece ihtar aldınız.
Aa, ciddi misin teyze, gerçekten mi? Ay süper, çok rahatladım şu anda. Ay.
Ama sakın bir daha da böyle bir terbiyesizlik yapmayın.
Tamam. Hemen kızlara haber vereyim.
Aa, çayını içmedin.
Boş ver şimdi çayı teyze, kızlara haber vereceğim.
Güzel, bu da burada dursun. Heh. Gel. Gel Zeynep'ciğim. Hadi bakalım. Hadi bakalım, yolculuk vakti.
Yolculuk mu? Nereye gidiyorum?
Füsun teyze, bu gece orada kalacaksın. Her şeyini hazırladım.
Ne oluyor dayı? Kovuyor gibisin.
Nereden çıkartıyorsun canım? Orası buradan daha güvenli de o yüzden söyledim. Ya ne diyorum ben ya? Ee, şey, yani biz ailecek Füsun teyzeye çok güveniriz de. Hadi bakalım. Hadi.
Hiçbir şey anlamadım ama neyse.
Hadi hadi. Gel bakayım.
Merhaba Mert.
Heh Gülçin, seni gördüğüm iyi oldu. Sana söyleyeceklerim var. Çok önemli. Heh, organ şeker. Hala sallanıyor musun? Hadi Füsun teyze seni bekliyor. Hadi.
Neymiş o önemli haber?
Şimdi eve git. Kapıyı kilitle. Ve ne olursa olsun Bora'yı sakın eve almayın.
Üf, tamam Mert. Seni duyan da Amerika'yı keşfettin zanneder. O kadarını biz de biliyoruz herhalde. <laughs>
Aa. Aferin.
Ya bu nasıl bir hastalık ya? Tüketti tüketti beni.
Al benden de o kadar.
Eh. Sen sabah iyi gibiydin.
Evet ama akşam olunca içimden canavarlar çıkıyor. Habire hapşırıyorlar.
Onun sebebi grip değil arkadaşlar. Sağlıksız beslenmeniz. Bakın bana, enerjim bitiyor mu hiç?
Sen ayrısın kızım. Uzaylıların hepsi böyle. Bak Clark Kent'e. Krypton'da sıradan bir insan ama dünyaya gelince Süpermen oluyor.
Vay be. Demek iki bin sekizde de olmadı. Neyse, sene inşallah.
Ne diyorsun ya?
Espri yeteneğinden bahsediyorum şekerim.
<gasps>
Kızlar, size bomba gibi bir haberim var.
Nedir?
Ne?
Disiplinden yırttık.
Oo.
Evet. <laughs> Sadece ihtar almışız. Ha.
Oh be. Bunu da atlattık.
Yalnız başımızda daha büyük bir sorun var kızlar. Ne? Bora'ya burada kalamayacağını kim söyleyecek?
Hmm.
Ha.
Hmm. Cemre. Hı.
Niye ben? Bence Gülçin söylesin.
Her zaman olduğu gibi katilin kucağında beni atın, oldu mu? Nasıl olsa ben dokuz yanlıyım.
Hmm.
<laughs> E, madem katil sende, kapıyı ben devralıyorum o zaman. İyi olur. İyi akşamlar, buyurun.
İyi akşamlar hanımefendi. Komiser Kemal.
Komiser Kemal mi?
Komiser Kemal mi?
Hangi komiser Kemal?
Bakkalın çırağı.
Gülçin, Gülçin.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.